Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir O S M videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maçı yapıyoruz. Ne maçı bilmiyorum ki. Avrupa iki bin dört mü ne? Bu arada Firmino Sevilla'ya satılmış. Firmino Sevilla'ya gitmiş arkadaşlar. yirmi dokuz yaşındaki forvet yirmi milyona almışlar. Sevilla'ya. Liverpool almış. Sevilla alıvermiş Firmino'yu. Güzel olmuş bu. Mbappe Liverpool elli altı milyon euro. Hı? Çok güzel. Şimdi hemen bir transfer yapacağız. Nasıl bir transfer yapalım? Ama bir oyuncu daha satmamız gerekecek. Kadro diyelim. Yani bir oyuncuya çok satmamız lazım. Yani Şakir'i satamıyorum herhalde. Tamam, bir transferlere, transfer listesine bakalım. Bizim neyimiz eksik? Bakalım kadroda. Goetz, Oyarzabal bakalım altmış altı milyon. Çok pahalı arkadaşlar. Bizim ucuz bir isme ihtiyacımız var. Şöyle bakayım, otuz iki milyon euro bütçemiz var. Biz forvet almayacağız tabii ki de. Şakir'i. Luka Modric, orta sahaya da ihtiyacımız var mı? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Var gibiydi. Orta sahanın neresinde oynuyordu ki? Önce bir bakalım, yani bir kadro diziliş diyelim. Bizim önce öncelikle hedefimiz sağ bek Matip'i çıkartacağız. Stoper oldu. Sağ bek almamız lazım. S L B alacağız. O yüzden oraya. S L B'de ne olacaktı? Transfer neredeydi ora? Heh. S L B'ye bir isim almamız lazım. yetmiş yedi adam işime yaramayacak. Şöyle bir orta saha değil. Defanslar. S L B'ler, kaleciler var. Burası stoperler olacaktır. Inter Milan'da kırk yedi milyon ucuz hiçbir adam yok mu ya? Simon Kjaer var otuz beş milyona. Diego Carlos. Stoper var ama Slabek var. yirmi bir milyon euroymuş. yirmi bir milyon T L'ymiş. Tam aradığım isim işte bu. Barcelona'da Thiago Silva da var ama bu biraz düşük, hem de S L B gelişmede biraz düşük, biraz yaşlı ama bizim de adama ihtiyacımız var değil mi? O yüzden bu ismi kadromuza katacağız arkadaşlar. Jordi Alba'yı Liverpool'a getireceğiz. Liverpool'a getireceğiz. Bir kadar az diyor arkadaşlar. Öncelikle bir reklam izleyeceğiz. Dur. Çıkmadan önce, satın alınmadan hemen şuradan bir reklam izleme var mı bakayım. Bir reklam izleyelim. Ondan sonra ondan sonra da Jordi Alba'yı S L B'ye alalım arkadaşlar. İhtiyacımız var çünkü.
Ama stopere de Matip'i koyarız. Çünkü Matip seksen iki değil doksanlık adamı orada oynatıyoruz. Sağ bekimiz eksik arkadaşlar. Jordi Alba'yı oraya alalım yirmi bir milyon euroya. Matip'i belki satmam arkadaşlar. İyi ki de Pique'yi bulduğumuz çok iyi oldu. İspanyol sağ bek yeni transferimiz. Bu sezonda yeni bir transfer daha yapacağız. Neredeydi o su? Heh, burada yirmi bir milyon euro tam aradığım isim. Nasıl lan, reklamı izledim. Hı, altı T L. Transfer listesi de. Hı, Pique neredesin Pique? Pique'yi kaçırmayalım, alalım hemen Pique'mizi. Varane da var arkadaşlar ama çok pahalı. Bizim bütçemiz ancak buna yeter. Başka. Lan oğlum. Mal şu oyuncuyu. İşte Jordi Alba kadroya eklendi diyor. Bütçemiz on milyon sekiz yüz bin. Bütçemiz kaldı ama bizim de ihtiyacımız vardı. Maalesef ihtiyacımız vardı bizim de oraya. Sağ bek pozisyonunu hemen Jordi Alba'yı hemen koyalım oraya. Jordi Alba, oraya da Matip alacağız. Van Dijk mıydı stoper, evet. Van Dijk girsin. Şuraya da Matip alacağız. Matip de stopermiş. Bir sağ beke daha ihtiyacımız var. Lanet olsun. Ama stopere işte Van Jordi Matip'e koyalım hemen oraya da Matip. Stoper olarak Matip oynasın. Forvetimiz Mbappe, neredesin ki? İki maç sakat ben olamaz. Santraforlarımız yok ki. Mbappe'yi koyamıyorum. Sakat oynuyor. Dizilişe ekleyemezsiniz diyor. Mane mecburen ileri uçta kimi oynatayım ki? Sağ kanatta da mecburen bir isim koyacağız yani. Dur lan, Origi'miz vardı ya oraya. Origi'yi forvete koyalım Origi'yi. Origi neredesin? Origi'yi de transfer listesine ekledik ama şu an ihtiyacımız var. O adama forvet ihtiyacımız, çok ihtiyacımız var cidden. Hı hı, buraya Origi'nin yerine alacağız. Origi'nin yerine Origi, geç bakayım sen şuraya. Heh. Bu hafta bu şekilde gayet de düzgün bir kadro kurduk. Zaten sağ bekte aldık. Jordi Alba'yı oraya. Şimdilik bu adamla idare edelim. on milyon euro paramız kaldı. Zaten bütün paramızı Jordi Alba'ya harcadık. yirmi bir milyon euroya kaçırmadık.
Maçın başlamasına sekiz saat on dört dakikaya yakın maç o zaman başlayacakmış. Arkadaşlar sizinle birlikte sağ bek transferi de yaptık O S M'de. Umarım, umarım hoşunuza gitmiştir. İki tane video çektim. Bir de dün gece O S M çektim. Onu yayınladım zaten bildiğiniz üzere. Bunu da hemen yayınlarım. Kısa video oldu zaten. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.